Nur Abla Karadeniz sofrasındayız. Buraya daha önce birkaç sefer gelmiştik. Kahvaltıda tanıtmıştık daha önce. Şimdi bir akşam vakti tanıtıyoruz. Şöyle girişimiz bal kabağı süsler, süs kabağı var epeyce. Aynı kömür lokantasındaki gibi. Bunlar hepsi aynı boy sabit gözüküyor. Girişte şöyle yöresel kıyafet ve gelenlerin fotoları var. Yine böyle detaylı gösterelim. Şurada gelişte yemekleri gösteriyorlar. Tatlı da Laz böreği var. Şöyle zeytinyağlılar. <coughs> Şu çok ilginç geldi bana. Şu mısır ekmekleri daha önce var mıydı hatırlamıyorum. Böyle bir küçük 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 mısır ekmekleri. Evet anne, ne yiyeceksiniz?
Tandır pilav. Neydi adı? Mantı.
Tandır pilav. Şu mantı Karadeniz mantısı.
Mantı.
Bu sini mantıya benziyor. Tabii yoğurtlamışlar. Biz orada bakarken öyle değildi. Sini mantıya benziyor. Onun dışında
Şunlar çok güzel. Bak mısır ekmekleri küçücük küçücük yapmış.
tasta, onları söyledim. Bakır tasta ayran da gelmiş. Şunun tadına da bir bakalım. Yani çok mu güzel?
Çok güzel. Kurabiye gibi.
Kıtır.
Kurabiye yerine yenilebilir çayın yanında.
Kurabiye gibi olmuş hakikaten. Yani böylesini yememiştim bak. Bundan daha sertini yedim. Daha yumuşağını yedim.
Evet ya, çok sert oluyor bazen fırında.
Bu çok orta kıvamlı. Bak bundan daha yumuşağını yedim. Daha sertini yedim. Bu tam kurabiye kıvamında olmuş. Hakikaten.
Bak istedim biraz daha.
Daha yumuşağını böyle kek gibi veriyorlar. Dilim dilim. Serti de böyle delik delik oluyor, peynir gibi.
Ben istedim.
Hani gözenekli gibi oluyor.
Hı?
Bu da ikisinin ortası olmuş yani.
Bak bir tabak daha istedim.
Bakalım yemeklerimiz gelsin. Bir de onların tadına bakalım. Evet, beğendiniz mi anne? Daha tadına bakmadınız galiba gelenlerin. Şimdi silor mu acaba bilmiyorum. Karadeniz mantı dediler ama yani şunun, yani şu mısır ekmeğinin de şeyin de kıvamı çok iyiydi.
Mantıya baktık. Çok güzel.
İkisinin de kıvamı çok iyiydi. Şu turşu kavurmanın tadına bir bakmak istiyorum ben.
Turşu değil ama fasulye çırpması.
Öncelikle. Hafif ılık
Fasulye çırpması o.
fasulye çıtması mı?